Altın tarafına da bakalım mı, ne dersiniz? Altın fonlarında getiriler ne durumda şu anda?
Tabii altın fonlarında getiriler altına paralel seyretmesini bekleriz. Bazen tabii fonların fiyatlamaları bizim normal altın piyasasında gördüğümüz o anlık fiyatlamalar gibi olmuyor. Bazen bir gün geriden gelebiliyor fiyatlamalar ama genelde iki grafiği üst üste koyduğumuzda birbirine yakın grafikler olmasını bekleriz. Orada özellikle yine altın fonları tarafında bazen altın fonlarının içerisine başka enstrümanlar da alınabiliyor. Hani fonların kendi izahnameleri çerçevesinde. Hani orada özellikle yatırımcıların dikkat etmesi gereken bence unsurlardan birisi, tamamen %100 altın yatırımı yapmak istiyorlarsa yatırım yaptıkları fonun içerisinde gerçekten %100 altın olup olmadığını kontrol etmeleri diyebilirim. Onun dışında ama altın fonlarının genel olarak altına benzer hareket etmesini bekleriz. Burada da özellikle sizin altın beklentinize paralel eğer yükseleceğini düşünüyorsanız veya hedge amacıyla özellikle portföylerde bir altın mutlaka bulunması gereken bir enstrüman gibi görünüyor. Özellikle bu jeopolitik risklerin oldukça yüksek olduğu ortamda diyebilirim.
Küresel tarafa da bakmak isterim sizinle. Gümrük tarifeleriyle ilgili belirsizlikler var. Trump'ın son bir açıklaması var. 150'den fazla ülkeye %10 ile 15 oranında değişen gümrük tarifeleri uygulanacağına dair mektuplar gönderileceğini söyledi. Nasıl etkiler geneli?
Evet, şöyle bir durum var aslında. İlk başlarda Trump'ı çok ciddiye alıyorduk. Piyasalar özellikle 2 Nisan'daki o Liberation Özgürlük Günü'nde yaptığı açıklamalar sonrası aslında ciddi bir satış görmüştük ama artık Trump'ın açıklamalarının etkisi piyasa tarafından çok fiyatlanmıyor. Şöyle gerçekten verilerde gördüğümüz zaman bu tarifelerin olası iş gücü piyasasına ve enflasyona etkisini biz aslında gerçek datada gördükten sonra bence piyasa tam tepkisini verecek gibi görünüyor. Artık hani o Trump'ın açıklamaları, o vermiş olduğu manşetler çok borsaları o anlamda etkilemiyor. Evet, gümrük tarifesinden gelen kazanç özellikle geçen ay yanlış hatırlamıyorsam 4 katına çıkmıştı. Şimdi çok ciddi bir bütçe açığı vermeye çalışan bir Trump yönetimi var. Bunun bir kısmını tarifelerle kompanse edeceklerini düşünüyorlar ki yanlış hatırlamıyorsam yine Hazine Bakanı olması lazım. 300 milyar dolarlık bir Tarifeden gelir beklediklerini açıkladı. Hani burada onlara tırnak içinde tatlı gelen bir gelir var ama bütün dünyanın dengesini de bozuyorlar ve bu da aslında enflasyona yavaş yavaş etki etmeye başladı. Çok ciddi bir etki henüz görmedik en son gelen enflasyon datasında ama manşet enflasyonun beklentilerin üzerinde olması bile aslında yavaş yavaş bu gümrük tarifelerinin enflasyona olan yansımalarını bize gösteriyor. Biraz daha dataya ihtiyacımız var. Özellikle Trump politikalarının etkisini net bir şekilde görmek için. Bence piyasa bunu gördükten sonra fiyatlamalar daha da çok değişecektir diye düşünüyorum. Fed'e gelecek olursak özellikle son gelen enflasyon datası sonrası aslında Fed'e yönelik faiz indirim beklentisinde de bir geri çekilme oldu. Yıl sonuna kadar 70 baz puana kadar bir düşüş bekliyordu piyasa. O tekrar 40 baz puanlara düştü ki bu kabaca bir faiz indirimi anlamına geliyor. Temmuz'da kesinlikle ben bir faiz indirimi beklemiyorum. En erken olursa Eylül'de olur gibi görünüyor ki Fed'in tutanaklarına ve açıklamalara da baktığımızda aslında bekle gör politikasını bir süre daha devam ettireceklerini gösteriyor bize. Özellikle ABD tahvilleri tarafında tabii uzun bir süredir aslında 10 yıllıklar işte 4.20, 4.60, 70 arasında gidiyor geliyor diyebilirim. Hani ciddi yüksek seviyelerde. Bu da özellikle kamu maliyesi ve bütçe açığına yönelik endişeler, ABD borçluluğunun ciddi yüksek seviyelerde olduğuna yönelik endişelerin aslında etkisiyle yüksek seyrediyor ki 30 yıllık tahvillere baktığımızda 5'in üzerine çıkmış görünüyor. Ama bizim tabii burada ilk odak olarak baktığımız yer genel global piyasalar açısından ABD 10 yıllık tahvil faizleri olacak. Orada da 5'in üzerindeki gelecek seviyelerin aslında global piyasalar açısından biraz risk unsuru olduğunu da düşünüyoruz biz. Kurum olarak da genel olarak iç konuşmalarımızda tartıştığımız ana gündem ve baktığımız yer aslında ABD 10 yıllık tahvil faizleri. Bütün portföy yöneticileri global tarafta bizim üstad olarak gördüğümüz Ray Dalio'lardan tutun hani diğer bütün hepsinin de dikkat çektiği konu ABD borçluluğu ve özellikle de ABD 10 yıllık tahvil faizinin ilerideki seviyesi olacak. Henüz piyasa oraya bakmış durumda değil. Daha çok entelektüeller ve bizim üstadlar onu şu an tartışıyor ve dikkat çekiyor. Ama yavaş yavaş datalar o tarafta endişeleri arttırdığında piyasa orayı ve yatırımcılar da orayı fiyatlamaya başlayacaktır. Hani global piyasalar açısından gördüğümüz en büyük risk biraz ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin seyri gibi görünüyor. Onun dışında baktığımızda ise iş gücü piyasası sağlam, ekonomi fena gitmiyor. Enflasyonla ilgili biraz daha kalıcılığına yönelik endişeler var ama genel olarak ABD ekonomisinde şu an için çok sıkıntı görülmüyor. Bu da tabii özellikle hisse senedi piyasalarının olumlu fiyatlamasına sebep oluyor. Dediğim gibi orada ana risk unsuru ABD 10 yıllık tahvil faizinin seyri olacak. Hem hisse senedi piyasaları için hem de genel tahvil piyasaları için diyebilirim.